Evet, İlker'de buluştuk. Oturduk, kahvaltı yaptık sağ olsun. Yeni evlerini görmüş oldum. Ee, bir evrak vardı, o evrağı aldım. Şimdi Moskova'dan yola çıkıyorum. Şu anda görüntü bu. üç bin altı yüz doksan yedi kilometre kalmış. iki gün bir saatlik yolum var. Evet, daha yolun başındayız. Ama yavaş yavaş gidiyorum, acelem yok. Ee, saat ona elli geçiyor sabah. Ee, buradan şimdi yola çıkacağım.
Через двести метров поверните налево.
İlkerlerin evinden yola çıktık şimdi. Evet. İyi yolculuklar diyelim. Evet, Moskova'da devam ediyoruz. M Kat'tayız. Ee, yedi yüz seksen metre sonra M Kat'tan çıkıyoruz. Tula sapağından Tula'ya doğru gidiyoruz artık. Güneye doğru. Şu anda Moskova'nın içerisindeki yolda devam ediyoruz. Güneye dönmeye çalışıyoruz hala. Ee, saat on bir buçuk ve on bir buçukta trafiğin hali böyle. Pazar günü. Ee, altı yüz metre bir yolumuz var burada. Ondan sonra artık otobana giriyoruz gene. Otobandan Rostov'a kadar otoban var. Güzel diyorlar yolu. Bir de biz bakalım nasılmış. Şu anda iki gün bir saat gösteriyor. Yani kırk dokuz saat yolum var. Erdek Narlı köyüne kadar.
Через пятьсот метров съезд.
Evet.
Поверните направо.
beş yüz metre kaldı diyor. Bu şekilde yolculuk devam ediyor. Şimdiye kadar bir sıkıntı yok. Çok güzel. Ee, uykum gelirse bir saat bir şey çekerim kenara bir yere. Uyurum. Ondan sonra devam ederim. Akşama kadar e, sanki işte çalışıyormuşum gibi, bir mesai gibi düşünürsek yani açıp böyle devam edebiliyoruz. Bir sıkıntı yok yani. Hani bir zorluğu yok. Yeter ki araba arıza yapmasın. Evet, yeni otobana girdik. Ee, Moskova'dan Rostov-na-Donu'ya giden otobandayız. M dört. Ee, burada bilet vermiyor. Burada direkt e, iki yüz otuz ruble para çektik. Kasa koymuşlar. Ee, gişelerden iki yüz otuz ruble para verdik. Devam ediyoruz. Buradan bin kilometre yolumuz var Rostov-na-Donu'ya. Ee, bugün bin kilometre gidebilir miyiz bilmiyorum. Saat çünkü on iki oldu. Ee, bin kilometreyi on, on bir buçuk saat gösteriyor şu anda. Gerçi otoban bu şekilde. Hani bu biraz süre düşebilir. Ama bir yandan da molalarla beraber Ee, yani gece on ikiye varabilirim eğer e, hiç durmazsam. Ee, bakalım. Belki daha önce de bırakabilirim. Çok zorlamaya gerek yok. Yani akşam dokuz on gibi hava kararırken bir yerlerde mola vereceğim. Geceleyeceğim. Sabahleyin erken de yola devam ederim. Yolculuk bu şekilde. Hava güzel. Etraf yeşillik. Yollar güzel. Buralarda sıkıntı yok. Yani Petersburg'dan e, Moskova'ya, Moskova'dan da Rostov'a kadar sıkıntı yok. Sıkıntı daha çok Vladikavkaz'tan, yani Gürcistan'a girince ya da işte Gürcistan sınırına gidene kadar olan bir bölümde bir sıkıntı varmış. Onun haricinde yollar güzel gözüküyor. Yağış da yok, hava da güzel. Her şey yolunda. Rostov sınırına gittikçe, Rostov biliyorsunuz Donetsk tarafına yakın, yani Ukrayna sınırına yakın. Deminden beri bir sürü askeri araç geçti. Arkalarında jeneratöre benzeyen şeyler takılı ama bilmiyorum nedir. Sanıyorum işte bir yandan takviye gidiyor sınıra doğru. Ee, İnşallah oradaki sorunlar bir an önce çözülür. Her şey yoluna girer. Keşke bu askeri araçların yerine karavanlar falan gidiyor olsa şimdi o taraflara. dokuz yüz yetmiş yedi kilometre kaldı Rostov'a. Bu şarkı size gelsin. Hem biraz yola bakın. Ses veriyorum.
I don't wanna
Burada bir tür kapı var. Polis merkezi gibi. Burada hızı elliye düşürüyorlar. Yavaş geçiyor. Şimdi tekrar hızlanacağız. elli altmışa kadar düştük. Şimdi tekrar yüz ona çıkacağız.
Evet, aynı yol üstünde ikinci gişelere geldik. Yaklaşık bir saat sonra bir daha gişe koymuşlar. Bir daha para alıyorlar. Herhalde her kasabanın ayrı bir gişesi mi var? Herhalde öyle bir şey var. Yani bakalım, bir daha gişeye geldik. Burada nasıl yapıyorlar? Burada da herhalde nakit para veriliyor. Bakalım. Yani yüz kilometre arayla gişe var gibi. Enteresan. Toptan yapsalar ya, Moskova'da Peter arası ne güzel. Hiç durmadan gidiyorsun, bir bilet alıyorsun, bir de çıkışta para veriyorsun, o kadar. Burada sürekli duruyorsun. Bakalım. Evet, gişeden çıktım. üç yüz yirmi beş ruble aldılar. Ee, şimdi devam ediyoruz. Aynı yol, bir fark yok. Sadece arada bir para alıyorlar. Evet. Benzin gişe, benzin gişe, otoban, benzin gişe, kahve, devam ediyoruz. Ha, güzel. Her şey yolunda. Sıkıntı yok. Müziği açalım.
I told you too many times. Love is not enough sometimes. I should have. I wanted
Karşıda birisi yamaç paraşütü yapıyor. Yamaç da yok ama paraşütle mi atlıyor acaba? Birisi atlamış, in-, iniyor aşağı doğru, evet.
Впереди камера на девяносто.
Otobana girdik, doksan diyor burada ya. Enteresan. Tula sapağına geldik. Tula Kaluga sapağı burası. Tula otuz yedi kilometreymiş. Kaluga'da yüz kırk kilometreymiş buradan.
Через два километра держитесь левее.
Yani aşağı doğru gidiyoruz, güneye doğru. Kaluga'da iki bin sekiz iki bin on üç arası altı sene çalıştım. Ee, çok güzel bir şehirdir Kaluga. Doğası çok güzeldir. Ee, küçük bir şehir. Moskova'ya da iki saat mesafede. O yüzden, e, hem kendi içinde güzel hem de Moskova'ya yakın olması sebebiyle güzel. Gidip gelinebiliyordu.
Ee, keşke Kaluga'da yine iş olsa, keşke yine çalışabilsek. Kaluga'da çalışıyor olsak, mesela arabayla geliyor olsak işte yaklaşık on bir on iki saat daha kısa yolumuz oluyor Türkiye'ye. Bu yoldan böyle gidecektik.
Держитесь левее.
Evet, şu anda yine bir ücretli gişeden bahsediyor.
двести.
Ücretli gişeye gireceğiz. Paralı yola. Gene bir para vereceğiz ama burada dediğim gibi gişelerde direkt para alıyorlar. Parça parça yolu bölmüşler. Parça parça para alıyorlar. Toptan değil. Toptan alsalar arasında daha iyiydi. iki üç kere durmaya gerek kalmazdı. Ya da şey almak lazım. Ee, bizim Türkiye'deki e, işte o ne var? O G S mi? T G S mi? Bir şeyler var işte. Tam bilmiyorum, unuttum yani kullanmadığım için. Ee, onlardan almak gerekirdi. Onda bulamadım nerede satılıyordu. Para ödüyoruz, geçiyoruz şimdi. Nakit veriyoruz veya kartla. Çok da sorun değil aslında.
Впереди камера на девяносто.
Paralı yol diyor ama bir yandan da doksanla izin veriyor. Şu an yine doksanda kamera var. doksanı geçmemek gerekiyormuş. Arabalar yavaşlamaya başlıyor zaten. Navigasyonla gitmekte fayda var. Yolu biliyor olsak bile, tabelalar bile olsa kameraları gösterdiği için Yandex, özellikle Yandex'i bildiğiniz yolda bile Rusya'da mutlaka aç, açın öyle gidin. Çünkü e, direkt güncelliyor. E, bir yere kamera koydukları zaman anında güncelleniyor. Boşuna ceza yemeyin. Hani bildiğiniz yolda ya burada kamera yoktu deyip bir sonraki geçişiniz, geçişinizde bir kamera konmuştur. Ceza yiyebilirsiniz. Başka da öyle dikkat edilecek, e, şu ana kadar böyle ya şöyle yapalım böyle yapalım diyeceğimiz bir şey yok. Normal araba kullanıp gidiyoruz yani. E, sadece uykunuz geldiği zaman çekin uyuyun. Yani hiç zorlamaya gerek yok. Zaten aceleniz varsa arabayla gitmeyin Türkiye'ye veya arabayla gelmeyin. Çok uzun zamanınız, böyle boş zamanınız varsa keyfi gezerek gidecekseniz ya da bir şeye yetişecekseniz, bir iş için gidecekseniz bu yol eziyet olur. Uykusuzluk içinde gitmeye çalışırsınız. Tehlikeli olur. Ee, ama böyle uykun geldi, çek uyu bir saat, devam et. Acelen yok. O şekilde güzel oluyor. Ben şimdi Erdek'e gidiyorum. Ee, annemler, eşim, çocuklarım oradalar. Onları bir ay önce göndermiştim çocukları annemin yanına. Şimdi planım şöyle. Ee, Erdek'e gidip e, kızımla beraber, on beş yaşında kızım Melisa. Melisa ile beraber e, arabayı bırakıyoruz. Yaklaşık işte dört bin beş yüz kilometre bir yol yapacağız. Arkasından e, iki kişilik bir kanomuz var. E, hobi marka.
Ee, Hobie Tandem Island. Bu trimaran şeklinde bir şey. Yelkenli. Aynı zamanda ben buna bir de motor taktım. Pedallı. Ee, Erdek'ten çıkıp Çanakkale'ye, Çanakkale Bozcaada, Bozcaada işte Ayvalık, Dikili, bu şekilde Çeşme'ye kadar gitmek istiyorum. Yaklaşık bir hafta on günde, tabi hava müsaade ederse, orada e, rüzgar çok önemli. Yağmur çok şey değil yani, yağmurluklarımız var. Ama rüzgar çok şiddetli olursa, yani yelkenle bile gitmek için tehlikeli olursa o zaman erteleyebiliriz ya da iptal edebiliriz. Ee, özellikle Marmara, Güney Marmara ile Kuzey Ege civarında Ağustos ayı aslında çok esiyor.
Впереди камера на девяносто.
Yani fır-, fırtına ayarında esiyor. Yaklaşık yirmi knot, yirmi beş knot. Yani bu tabii bizim kano için biraz, e, fazla gelir. E, yani gidilir aslında ama, e, rahatsız eder. Biraz daha böyle on knotlar, on beş knotlarda yelken yapmak, e, çok keyifli. E, o yüzden, e, havanın durumuna bağlı olarak şey yapacağız. E, çıkacağız ya da çıkmayacağız yola. Yaklaşık bir, e, yüz, iki yüz mil, iki yüz mil mi, yüz elli mil mi? Öyle bir şeydi yanlış hesaplamıyorsam. E, Çeşme'ye gitmek, Erdek'ten Çeşme'ye gitmek. E, böyle bir planımız var. Böyle bir deniz offroad yapacağız. Yani yaz tatilinde, e, uzun yollar bekliyor. Karadan, denizden. Bu şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Yine gişeler gözüktü. Kaçıncı gişe artık ben unuttum. Kameradan daha sonradan seyretmek lazım. Üçüncü, dördüncü mü oldu? Kaçıncı oldu bu Moskova'dan sonra? Evet. Aynı şekilde nakit ödeme yapılıyor sanıyorum. Evet. Yine sıraya girdik.
Плотно, как дурман там. Я как волк голодный без тебя. Мне просто невозможно, как ты там, там. Я тебя рисую по рукам, там. Накрывает плотно, как дурман.
Evet, gişelerden çıktık. iki yüz on ruble burası. Bu parkur. iki yüz on rubleyle yırttık. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Buralarda ormanlar azaldı. Daha çok düz tarım arazisi var. Çevrede. Ee, kuzeyde e, Moskova Petersburg arasında karanlıktı ama daha çok orman oralar, yani hep çam ormanı. Ee, buralarda direkt tarıma yönelmiş. Her taraf düzlük ve bilinen, yani bayağı bir ekim var buralarda. Çok düz araziler, çok güzel araziler. Evet. Buraların toprağı siyah. Ee, verimli topraklar. İkinci Dünya Savaşı'nda e, Hitler bile buradan trenle e, toprak taşımış Almanya'ya. Verimli topraklardan faydalanmak için. Yol böyle. Güzel.
Now I'm in deep. I'm dreaming of paradise, but I'm not asleep. Was left to my own devices, and now I'm in deep. I'm dreaming of paradise, paradise.
Bu arada bilgi vereyim. sekiz yüz altmış beş kilometre kaldı Rostov'a. Ee, yüz otuzla gidiyoruz. Şu anda dışarısı yirmi altı derece. Gittikçe ısınıyor. Saatimiz bir buçuk öğlen. Ee, şu anda herhangi bir yorgunluk yok. Sabah ilk yerdeki kahvaltıdan sonra, e, ara vermeden devam ediyorum. Yani belki akşam saatlerine doğru uykum gelebilir. O zaman da çeker bir, bir iki saat uyurum, sonra devam ederim. Ee, ya hava şartları iyi olduğu için şu anda böyle yağış yağmur olmadığı için, silecek çalışmadığı için, öndeki arabadan tekerden çamur atmadığı için yani sanki evde oturup televizyon seyrediyorum gibi. Yani bütün gün böyle oturup televizyon seyredebiliyorsunuz değil mi? Yani işte öyle bir şey yani. Yani zaten arabalar da şimdi çok rahat. Ee, bu cruise sistemi işte otomatik ba- basıyorsun yüz yirmiye, yüz otuza, yüz kırka, işte kaç istiyorsan o hızda sabit gidiyorsun. Sanki televizyon ekranına bakıyorsun. Yani ne gaza basmaya gerek var, ne, ne frene, otomatik kendisi gidiyor. Bu arabalardaki şerit takip sistemi de çok iyi. Ee, işte direksiyonu kendisi döndürüyor. Sadece dokunmak gerekiyor direksiyona çünkü e, hissetmediği zaman ara- şey yapıyor, e, sinyal veriyor. E, yani beni tut diyor. Onu o yüzden yani araba kullanmak böyle uzun yolda çok rahat. Özellikle otobanlarda.
İşte ayaklar da ikisi de boşta olduğu için yani frene de gaza da basmaya gerek yok. Yani o ayaktaki işte kasılmaya veya kramp olayı, işte ayağın serbest olunca istediğin gibi hareket ettirebiliyorsun. Kan dolaşımını da rahatlatıyor. O yüzden araba kullanmak artık çok rahat. Ee, gece de otobanda iyi ki geceden çıkmışım. Moskova Peter arası ışıklandırması çok iyiydi otobanın. Sanki gündüz gibi. Sadece yola bakıyorsun. Gündüz gitmekten bence daha iyi. Çünkü gözün sağa sola da kaçmıyor. Sadece ışığın olduğu yere bakıyorsun. O da yol. O yüzden gece Moskova Peter otoban yolculuğu e, daha rahat, daha güzel. Tabii böyle manzaraya bakıp gitmek de güzel ama mesela bu yolda ışıklandırma yok gece. Burası sıkıcı olur. Ama Moskova Peter'i kesinlikle e, gece yolculuğunda denk getirilebilir. Eğer Peter'den çıkılacaksa Moskova tarafına doğru. Gece on ikide çıkmak çok ideal. Sabaha kadar aydınlık yol gitmiş oluyorsunuz. Ama bu yolda gece gidilmez. Yani gidilir ama keyif vermez. Karanlıkta gidersin. Sadece kendi lam ışığını görürsün, o kadar. Evet. Voronej'e yaklaşıyoruz. Ee, Voronej'den sonra Rostov var. Tabii Rostov'a daha dokuz yüz sekiz yüz elli kilometre kalmış. sekiz yüz elli kilometre var. Yani yolumuz daha bayağı güzel bugünkü yolumuz. Aa, sıra beklemek istemediğim için çıktım. Çok sıra vardı. Şimdi devam edelim yolculuğa. Bakalım. İnşallah bozulmadan, arıza yapmadan gideriz. Yolumuz uzun. Hop. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim. Karnım da aç değil ki. Aç olsaydı beklerdim ama çok da aç değilim. O yüzden devam ediyorum. Ama burayı tavsiye ederim. Menüsü güzel. Mola vermek için güzel bir yer. Aynı bizim Antalya yolu üstündeki, e, dinlenme tesislerine benziyor. O bakımdan hoşuma gitti burası. Şeyi hissetmeye başladım. Güneye in-, inmeye başladım. İndiğimi hissettim yani. Rusya içinde bile olsa Rusya'nın da bir güneyi var. Hani bizim, e, İstanbul tarafından güneye gidiyoruz dememiz gibi Moskovalılar da işte güneye gidiyoruz dediklerinde Rostov tarafına iniyorlar. Deniz kenarına, Karadeniz'e. Bizim için çok kuzey oluyor tabii, Türkiye için. İşte artık kimin kuzeyi kimin güneyi.